Sosyal medyanın şuna ihtiyacı var. Bu masada şöyle karşıya doğru bakan ama birbiriyle konuşan insanlara ihtiyacı var.
Abi sosyal medyanın kapanmaya ihtiyacı var.
Gel. Tarzımız şu. Oraya doğru bakarak konuşuyoruz. Ben sanki karşı masanın ta ucunda karşındaymışım gibi. Tam şeyini de düşün. Paralel şey yap. Paralel. Bir, bir yani gittikçe böyle birbirine yaklaşmayan, uzaklaşmayan doğrular. Paralel nedir hocam? Abi sonsuzda kesişiyor falan gibi şeyler anlatıyorsunuz sağda solda.
Ya o şimdi abicim girersin bir derse, dersin ki işte ben bu derste doğal sayıları birden başlatacağım dersin. Sıfır doğal sayı değildir dersin.
Hı.
Sistemini ona göre inşa edersin. Kimse ağzını açmaz. Bak ne diyorum, kimse hiçbir şey diyemez. Paralel insan sonsuzda kesişiyor falan filan dersen yani derim ki ya olabilir, çizebiliriz.
Mesela paralel evrenler sonsuzda kesişiyor mu?
Ha paralel, o paralel evrenler.
Hatta paralel evrenlerin geçmişte kesiştiğini söylüyor. O zaman geçmişte dört boyutlu uzay zamanın bir parçasıysa, bakın şimdi bunlar
Bence sonsuzda kesişiyordur ya.
bizim birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var.